Evet, bu da bizim Penny'miz. Daha önce size Gumball'ın videosunu çekmiştim. Gumball bizim evimizin erkeği. Scottish Fold bir kediydi. Point mavi gözlü bir kediydi. Ee, bu da e, kız kedimiz Penny. Penny, bakar mısın kızım? Penny. Penny çok tatlı. Tam bir prenses gibi. Ee, daha doğrusu biz bu kedi olayını kızım Duru ile başladık biraz. Duru çok istedi kedi olsun evde. E, halasında e, balımı gördü. E, ablamların Balım diye bir kedisi var. Tutturdu, baba ben de kedi istiyorum, ben de kedi istiyorum. E, Duru da biraz derslerinde başarılı olduğu için biz de onu kırmak istemedik. Aslında kediye çok uzaktık biz. Ve bir tane kedi edindik. Gumball. Onun videosunu çekmiştim. Scottish Fold Silver Point bir erkek. <laughs> Aralığın son haftası, yılbaşına doğru tam bize geldi e, Gumball. Sonra Duran'ın bir ay sonra ya baba dedi, bu kedi yalnız olmaz, buna bir de arkadaş alalım. Biz de böyle bir prenses edindik. Bu da Penny'miz. Penny buraya bak kızım. Penny. Penny. E, bu kedilerin isim babası da e, Duru. Çizgi film karakterleri. Gumball'ı ilk aldığımızda bunun adı Gumball olsun dedik. Sonra ona arkadaş da yine Gumball çizgi filminden Gumball'ın kız arkadaşı Penny olsun dedik. Bu arada Penny Odd Eyes oluyor. Scottish Straight Odd Eyes. Yani bir gözü mavi, bir gözü kahverengi. Tam bir prenses bu. Gerçekten davranışları prenses gibi. Az yiyor, şey yapıyor, nazlı. Ama evin neşesi. Bu da kedi hırlaması. Mutlu oldukları zaman çıkarıyorlar bu sesi. Sev bakayım Duru. Bilmiyorum bu sesi duydunuz mu ama işte bu mutluluk sesi. Bugün de sizlere Penny Hanım'ı tanıtmak istedik. Penny bizim evin prensesi. Çok tatlı, çok akıllı, çok ağır. Gumball'ın da en yakın arkadaşı. Kediler eve gerçekten büyük enerji veriyor, büyük mutluluk veriyor. Bu Penny'miz de bizim kıymetlimiz oldu. Gumball'la da çok iyi anlaştılar. Evde kedi beslemek isteyenler, bunu düşünen arkadaşlara Gumball videosunda dediğim gibi şiddetle tavsiye ederim. Kediler gerçekten evde beslenmek için yaratılmış hayvanlar. Gel bakalım. Evet, bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Fıstık.